Esas amacı ne olur? Rızayı ilahi olur.
Bu toprağa kan düşende yiğit bağrı ses verir.
Evet. Ses verir.
Kürşat, Yamtar, Dedem Korkut, Ulu Çağrı ses verir. Zigana'dan haykırsam özüm ağrı ses verir.
Evet.
Göğe yücelen dağların döş başında kar olsun. Çalkalansın Karadeniz, Tanrı Türk'e yar olsun.
Yar olsun. Ömer tarihini sınırdaki taşa sor.
Teşekkür ediyoruz.
Al bayrağın rengini gökte uçan kuşa sor. Ecdadım bu toprağı kanı ile sulamış. Batıda Efelere sor, doğuda Dadaş'a sor, Elazığ'da Gakkoş'a sor, kuzeyde de Uşşak'a sor. Seymen'e sor, Ahi'ye sor. Değil mi? Bu isimler nereden alındı? Bu isimlerin oluş nedeni niye insana Dadaş denir? Niye insana Efe denir? Niye insana niye bedel ödediği için?
Niye Gaggoş denir? Evet.
Bedel ödediği için. Ödendi.
Sayısız şehit verilen kan değil mi hocam? Yani sayısız.
Ne kan, ne kan, ne diyordu Maraş'tan Rıdvan Hoca? Rıdvan Hoca ne diyordu? Diyordu ki Cuma hutbesini irad ederken Maraş'ın dağlarında Fransızın bayrağı dalgalanırken bizden Cuma namazı sakıt olmuştur, düşmüştür. Ve bütün Maraş halkı ne yaptı? Gitti koşa koşa kaleye. Canlarını siper ettiler. Belki silahları yoktu ama cesaretleri ve imanları vardı. Maraş'ın kalesinden şanlı Türk'ün bayrağını asarak Fransızın bayrağını indirdiler. Ve Maraş kahraman oldu.